Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün GTA San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Show a little respect.
Evet, bizim Woozie'nin görevlerini yapmaya devam edeceğiz. En son Woozie ile birlikte ortaklaşa <laughs> açtığımız kumarhanede onun görevlerini yapıyorduk. Buradan devam ediyoruz. Kalbine giden anahtar isimli görev.
Now, I know you blind, man, but you gotta see this.
Hadi bakalım. Bunu görmen lazım derken.
Very clever. So what's the prognosis? Is this just going to be extremely difficult or next to impossible?
Harbiden bayağı zekice. <laughs>
Hear me out on this, homie. All right, the cash room is on the bottom level. There's a bunch of rooms and a tunnel under the whole building with access to the casino floors at either end of the complex.
Tabii mimari hırsızlığı yapmıştık bir önceki bölümde.
All right? Now, security consists of CCTV, a key code access, and in places, a swipe card.
Hey, are you pointing again?
Oh, my bad. Habit.
Ah, don't worry. It's good practice for when we finally get a crew in on this.
Yeah, I know.
Hey, boss, this arrived for CJ.
Hey, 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 hey! Damn, man. Now we seen the plan.
Well, then we've got our first recruit. Come on in and shut the door.
Bize ne geldi lan?
All right, cool. This the security card reader that Zero sent over. Now all we need to do is get one of those cards.
Güvenlik kartı okuyucusu. Okey. Hadi bakalım.
Luckily, there's always one guaranteed weak link in any security setup. The human heart.
Caligula's Palace kumarhanesine git diyor. Gidelim bakalım. Sen ne tatlı bir arabaymışsın la.
Dude, give me that wallet.
Gel bakayım. Evet abi, kumarhaneye gelmiş bulunmaktayız. Ulan Vice City'deki bir yere benziyor burası. Krupier'de bir anahtar kart var ve kodu biliyor. Onu takip et. Okey. Bu karıyı
Another shift over. See you tomorrow.
takip edeceğiz. Vardiyası bitmiş. Okey, fazla yaklaşmayacağız. Fazla da uzaklaşmayacağız. Anlaşıldı. Yalnız kadın diye arabayı pembe yapmaları pek hoş olmamış. Biraz cinsiyetçilik hissettim. Oğlum nasıl sürüş tarzı var lan bunun? Ananı sikeyim. Aa, karı korkacak. Ananı. Kaza yaptık karıyı korkutmayalım diye ya. Bin lan. Heh. Oğlum adam benden korkup yola atlıyor la daha çok. Kafayı yemiş millet. Memlekette düzgün insan kalmadı. Herkes delirdi amına.
Hey, man. Yup, that's a train wreck, all right.
What's going on?
I hate going back to the laundromat.
That is so filthy. I'd rather hang out with the sheep. Till next time.
Karı yalnız o kadar fazla kaza yapıyor ki tüm maaşını muhtemelen arabasının hasarlarına falan veriyor yani. Evet. Seks shop mu? Allah'ım yarabbim, getirdiği yere bak şimdi. Ya bu kadar da özele girmesek iyiydi ya. Bu kadar da özele girmesek iyiydi. Kadın bir özeli olsaydı bari. İçeride inşallah bir şeyler göstermez. Rupiye burada, onu bir yerde oluyor. Ya tövbe tövbe, dur kasiyere bakmamam lazım. Heh.
Wow.
Tövbe estağfurullah. Köle kıyafeti. Oğlum bu nasıl bir görev lan? Yalnız köle kıyafetini de zenci şekilde yapmaları biraz şey olmuş. Bu oyun niye bu hale geldi lan birdenbire? Şöyle geçelim de. Tamam. Yine takip edeceğiz. Motorum nerede ya? Motorumu çalmışlar. Memleket hırsız dolu. Evet, kadın evine geldi. Biz de evinin dışında duruyoruz şimdi. Ne yani şimdi biz kadın öyle bir dükkana gitti diye. Aa. Ana! Kadın evine köle çağırmış. Abi biz direkt özel hayatı bayağı ihlal ettik ya. Onun eve girmeyeceğinden emin ol derken yani gelen köleye sıkacağız herhalde. Abi bizim tipe bak. Niye zenci kostümünü yapıyorlar acaba?
Sun in the
I see you use the same barber as me. Your manners offend me.
Köle bu mu lan yoksa? <laughs> Yok değil herhalde. Elinde bir şey var ama. Tövbe, ne, nasıl bir bölüm oluyor bu amına koyayım? Neredeyse eve ulaştı diyor. Neredeyse.
Nerede amına koyayım? Nasıl eve ulaştı lan? Nasıl olabilir oğlum bu?
My children are failures.
Arkadan mı girdi acaba? Aa, arkadan girdi galiba. Bu arada hakikaten bu adammış abi. Geldim bu adamı vurdum. Hakikaten buymuş la. Oğlum tövbe tövbe ya. Aldık bir de. Evet. Görevi biz üstleniyoruz abi. Bize düştü görev.
The door's open, Master.
Umarım... Geç. Evet, kesmem gereken bazı yerler oldu. <laughs> Başka bir kız arkadaşın daha oldu diye. Tamam. Tamamdır. Bu görevi böylece tamamlamış olduk. Şimdi kartı alabilmek için sanırım biraz onunla takılmam gerekiyormuş.
God, you look like a fat ass.
Ne diyor bu ya? Anlamadım. Evet, takıldık sanırım. Takılmış olduk, evet. Bu kadardı. Bir daha takılalım.
You gotta get a little more exercise, honey.
Evet, bir sonraki göreve geldik. Baraj ve patlama diye bir görevdeyiz. Bakalım bu görevde bizi neler bekliyor.
It seemed impossible to keep a secret around here.
<laughs> Herkes planlara bakıyor.
I would have thought the size of the room would keep the numbers down.
Hey, speak up. We can't hear you back here.
I appreciate your input, but please, fuck off.
What'd he say?
<laughs> He said fuck off. Come on, let's get out of here.
Hey, what are you still doing here?
I live here.
Oh, okay, you can stay.
Great. Hey, where's the coffee and donuts?
Ne garip istekleriniz var lan.
Okay, look, I'ma go shut off the city's power source. Woozie, look after these fools for me.
Okay. Now, the important thing to remember with a plan like this is that nothing can go wrong.
Ya, kesinlikle hiçbir şey ters gitmeyecek tabii ki. Havalimanına git, baraj iskelesine paraşütle inmek için bir uçağa ihtiyacın olacak diyor. Evet, bir uçak alacağım, havalimanına gideceğim, paraşütle havalimanına ineceğim. Yani baraj iskelesine ineceğim daha doğrusu. O yüzden havalimanından uçak çalacağız. Oradan baraj iskelesine paraşütle inişimizi yapacağız. Evet, uçağımızın yanına gelmiş bulunmaktayız. Bu arada bu at nalını da alalım. Bunları gördüğüm zaman toplamaya çalışıyorum. 4 tane falan topladım galiba. Şimdi 4 olmuş. 3 tane toplamışım demek ki. Evet, büyük bu uçak. Bayağı büyük bu uçak.
Bugüne kadar eğitimde sürdüklerimden daha büyük bir uçağı kullanacağım şimdi. Evet, uçağı barajın üstündeki atlama noktasına uçur diyor. Hadi bakalım. Umarım başarılı bir görev bizleri bekliyordur. Biraz daha yükseldikten sonra yapsam daha iyiydi. Uçak düşüyor lan. Yükselmiyor gibi geliyor bana ama. İskele nerelerde tam olarak? Ona da bir baksak daha iyi olacak gibi sanki. Böyle biraz garip oldu. Bakayım. Oo, daha da bayağı varmış abi. Şöyle dümdüz gideceğiz artık. Hadi bakalım. Türbülansa falan girmeyelim de. Şimdi yeryüzünü hiç göremediğim için şöyle biraz daha alçaktan. Ha. Buralarda artık bir yavaşlayalım. Şuradan bir bakacağım nerelerde olduğuma. Az kalmış. Dikkat etmem lazım. Evet. Atlıyorum burada herhalde. Atla lan. Aa, atlamayacağım. Oraya falan mı indireceğim ben uçağı? Bir dakika. Birazdan bir dönüş yapacağım. Tam önümde. Ben abi buraya iniş yapamayacağım için nasıl paraşütle atlayacağım? Ananı. Atlayamıyorum. Garip bir görev. Bir dakika.
Tamam, bayağı alçak bir uçuş sergiliyoruz şimdi de. Şuraya doğru bir iniş yapsam en kötü tekrar oynarız. Uçağa geri dön diyor. Nasıl döneyim <laughs> amına koyayım? Evet, görev başarısız oldu. Evet, barajın üstündeki atlama noktasına uçur diyordu. Yine geldik. Aa, burasıymış la. Gökyüzünde bir yermiş. Ulan. Ben de diyorum niye olmuyor. Tabii oraya kadar çıkabilmekte birazcık göt istiyor. O deliğe nasıl gireceğiz la? Abi uçak yükseğe kalkmıyor. Yükselemiyorum yani. Bir daha döneceğiz oraya mecbur. Dönüş yapacağız. Yüksele yüksele dönelim de. Şöyle biraz düzleyelim. Güzel. Bayağı yükseldik. Şimdi dönebilirim. Evet, çok güzel. Hadi oğlum. Atla. Atladık abi. Çok güzel yaptık. Aklınızda bulunsun bu arada. Gökyüzünde bir yerdeymiş. O yüzden biz göremiyormuşuz onu. Evet, uçak çakılıyor. Of, burun üstü bir de. Boom. Biz de tabii aşağı doğru iniyoruz. Şuraya doğru atlamam gerekiyormuş. Oraya doğru ineceğim. Burada açsam. Niye hızlı inemiyorum? Hızlı inme şeyi vardı. Shift değil miydi lan? Biz böyle kaldık. Çok erken açmışım o zaman. Shift'e basınca hızlı iniyordu ben hatırlıyorum, ya da Space'e basınca mıydı? Yo, ananı sikeyim. Hayır ya. Denize düştüm, bir şey olmadı çok şükür.
Evet, suda yüzerek buraya geldim. Böyle de görev gayet kabul <laughs> sayıldı çok şükür. Sonuna git diyor. Tamam, sonuna gidelim. Direkt görev şeyinin sonuna koysaydın keşke. Güvenlik var bir tane, onu halledeceğiz. Fark etme diyor. Git ve bıçağı al. Nerede bıçak? Bıçak buralarda bir yerde. Ha bak burada. Oğlum görecek lan lavuk. Şimdi bir dakika, arkasından böyle şey yapacağım onun.
Stop it, for Christ's sake!
This ain't gonna be pretty.
Yapamadık.
Any sign of him yet?
Heh. Diğerini de düşürdüm.
Come on, show me what you got.
Tamam, ikisini de hallettim. Zaten silahım yoktu abi. Öldüm ben. Durdum bir an. O yüzden silahlarım gitti. Eyvah. Fark edilmemem lazım yani. Tamam.
Any sign of him yet?
Not yet, but we've locked the quay entrance and the cops are on the way.
Oğlum ben gökyüzünden girdim amına koyayım. Siz ne diyorsunuz? Bu beni gördü mü şimdi yani? Heh. Yerleştirdim ilkini. Tamam. İlki okey. Bir tane şey geliyor.
We got a light saying there's been a break-in.
Ya sen niye bana sataşıyorsun oğlum?
Sign of him yet?
Sen sivilsin lan. Sana bir şey olmasın diye ben seni bıçaklamadım.
Best you got?
İşte kimseye iyilik yapmayacaksın. Gördüğünüzü bıçaklayın ama oyunda. Yanlış bir şey demeyelim de amına koyayım. Türkiye'de bu tarz şakalar yapılmamalı.
It's in there somewhere. Start looking.
Hiç belli olmaz milletin sağı solu. Tamam, buraya da yerleştirdim. Ya bana silah çekmesinler de.
We got a light saying there's been a break-in.
En büyük korkum silah şu an. Çünkü silahım yok.
Buraya da döşedik. İki tane döşeyeceğimiz yer kaldı. Onlara da döşedikten sonra ananı sikim, silah çıktı.
Cops are on the way. This thrill seeker ain't gonna escape.
Silah çekti, mertlik bozuldu bak. Ya arkadan da. Evet abi, yine mekana geldik. Ha, lavuk arkasını döndü, güzel. Şimdi buradan yine bıçağı alacağız. Bu arada burada silah kullanamıyormuşum. Şu an fark ettim. Silahım vardı çünkü kullanamıyorum. Arkasından biz bunlara nasıl saldırıyorduk ya?
Finally, some action around here.
Biraz aksiyon mu?
Finally, some action around here.
Gel bakalım, aksiyonu göstereyim sana. Oğlum elinde bıçak olan adama biraz aksiyon çıktı falan denir mi? Çizeceğim ya. Korkmuyorsunuz mu? Lan bunlar zaten kolaydı. Biz buraya kadar geldik. Şimdi asıl sıkıntılı yer burası. Sondaki lavuk silah çekiyor. Onu ne yapacağız?
We need more men in here. We got a light saying there's been a break-in.
Tamam, o gitti. Sıra bunda. Bu da gitti. Buraya koyuyorum abi bombayı. Sondaki lavuğu nasıl öldüreceğime dair hiçbir fikrim yok. Ona ne yapmam lazım acaba? Hani etrafa bakayım, bir silah falan varsa diyeceğim.
He's in there somewhere. Start looking.
Şöyle gizli gizli şey yapsam. Bu beni gördü, geliyor.
Hey, I found him. He's over here.
This gonna be easy, bitch.
Tamam, bu gitti. Buraya da koyuyoruz bombayı. Bu iki yer sıkıntılı abi. Bu iki yer biraz sıkıntılı. Bak buralarda bir silah bulabilsem mesela çok rahatlarım, biliyor musun? Hani çok rahat bir şekilde geçerim ama. Aa, silahlı olan bu.
We need more men in here. Always get the nut jobs on my shift.
You got scraps, huh?
Lan ananı. Oh, bıçağı soktum. Oh be. Eyvah, bir tane daha.
Run away.
Sign of him yet?
Ooh.
Oh. Oh, çok iyi. Çok hızlı öldürdüm.
What?
İnşallah buradan yukarı çıkışta vardır yani. Buraya kadar indik. Buradan yukarı çıkış var aynen, ha var. Tamam, hepsini temizledim bu sefer. Oh be. O iki geri zekalıya ölmemek için yapmanız gereken şey buraya gelirken can yeleği almakmış. Bunu unutmayın. Buraya gelirken can yeleğinizi alın. Evet, bütün jeneratörlere bomba yerleştirildi. Çıkışa git. Bombaları yerleştirdik. Barajı havaya uçuracağız.
Shit, they must have took a wrong turn someplace.
What the Oh, shit.
Ne oluyor lan?
Somebody done locked the hatch.
Hadi be.
We've got him trapped. There's no way off that ledge.
Eyvah, polis de geldi. Nasıl çıkacağım ben buradan? Harika. Denize mi atlıyorum? Oğlum. Harbiden deli bizim CJ ya. Harbiden deli. Buradan hemen yardıracağız abi. Hemen diğer görevlere geçeceğiz. Bir sonraki göreve geçebiliriz. Polis motosikletleri diye bir görev.
All right. Here's the plan. It's all about the art of deception. While I get as much heat on me as possible, y'all get away with the green.
Question, how does the Mafia normally move cash out of Caligula's?
Sıçtık.
Bingo. Stripes for Mr. Zero here.
Hey, good job, you little ass kisser.
Ow.
Ow.
So, we gonna steal ourselves an armored car and respray it so it looks like one of the regular trucks.
What about the police escorts? Whenever they move cash around, they use police motorcycles as outriders.
Exactly what I was thinking. Come on, come with me, and we gonna go get some cop wheels.
Aa, polis eskortları da bizimkiler olacak. Çok mantıklı. Çok mantıklı ve çok güzel bir plan.
You get the package, hit the Julius Thruway and keep moving. I'll steal the bikes and get them to you.
Hadi bakalım, bunlara şimdi polis motoru götürmem lazım. Evet abi, motor aldık. Bizim elemana götürüyoruz. Zaten gelmişiz bile peşimize de. Bu arada polisler takıldı. Ha, tamam. Kilitledim ona. Şimdi diğerlerini almam lazımmış. Has siktir. Diğerlerini almak için polis arabası. Bas. Bas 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 bas. Evet abi, diğer karakola geldim. Buradan da hemen bu motoru çalıp acil götürmem lazım.
You're so
Ananı sikeyim, yukarıdan polis aracı indi lan. Çok garipti. Evet, motosikletleri topladık. İki tane kaldı mı? Diğerleri de mi? Bu da tamamdır abi. Bir tane kaldı. Ona da acil yetişmem lazım. Bunu da aldım. Peşimde helikopterler var. Sıçtık. Çok zor olacak. Canım da bayağı az. Umarım ananı sikeyim. Oh tamam. Oh be. Buraya kadar yaptım. Umarım bundan sonra polis benim peşimde olmaz. Ölebilirim çünkü.
Okay, that should do us. Take care of those bikes. Now get out of here.
Hadi bakalım. Burası tamamdır. Aa, okey. Görevi tamamladık. Çok güzel. Çok mutluyum. Peşimde de polis. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.